Uyarma Yunuseli Mahallesi Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı numara on yedi. Bakyapı Prestij Evleri, Bakyapı Prestij Evleri. Burada Barış Yavra isimli iş yeri. Barış Yavra isimli iş yeri. Buradan aktarılmış alarm konusu.
elli iki merkez, yetmiş dört yetmiş iki. yetmiş dört yetmiş iki merkez.
Merkez yetmiş dört elli altı.
İçin buradasınız abi?
Ya e, e, vergi ödeyeceğiz işte.
Yapılandırma var. Niye böyle?
Evet, yapılandırma vergisi.
Ne kadar bir kuyruk var? Bayağı bir uzun galiba.
Yani uzun işte, görüyorsun, aşağı yukarı elli metreden fazla, altmış yetmiş metre var yani.
yetmiş metre var. Sizin ne verginiz var?
Benim arabanın pul borçları var, onları ödeyeceğim.
Kaç taksit yaptıracaksınız yapılandırma?
Taksit değil, peşin ödemeye çalışıyorum.
E, peşin ödemeye gerek. Ne kadar da sıra bekliyorsunuz?
Valla on dakika on beş dakikadır bekliyoruz yani.
Ne kadar zaman sonra size sıra gelir belli mi?
Bilemiyorum, biraz hızlandı ama açıldı herhalde. Gelir herhalde.
Önünüzde kaç kişi vardır? Yüzlerce kişi var mıdır?
Yüzden daha fazla tahmin ediyorum.
Evet.
Yani insanlar vergi ödemeye gelmişler, kuyruktalar yani.
Anladım. Tamam.